Windows kullanan herkesin işine yarayacak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sol tarafta gördüğünüz Windows tuşuna basacağım. Buradan pano yazıyorum ve pano ayarları. Pano bizim ne işimize yarayacak? Kısaca bahsedeyim. Günlük hayatta bildiğiniz gibi bilgisayar kullanırken çokça Ctrl C, Ctrl V yapıyoruz. Yani kopyala yapıştır yapıyoruz. İşte bu kopyaladıklarımız sürekli yani bir tane olarak kalıyor. Yani en son neyi kopyalamışsak onu yapıştırabiliyoruz. Peki bu pano ne işimize yarıyor? Panoda daha önce kopyaladığınız bütün her şeyi bulabiliyorsunuz. Yani telefonda zaten bu tarz şeyleri kullanıyoruz. Yani telefonlarımızda var. Windows bilgisayarlarda da bu panoyu şu şekilde açarak kullanmaya başlıyoruz. Hemen şimdi bir deneme yapalım. Şu anda ben açtım. Şu anda bende açık. Yeni bir metin belgesi oluşturayım. Şimdi içine bir şeyler yazmak istiyorum. Gördüğünüz gibi merhabayı CTRL-C yaptım. Ondan sonra aşağı iniyorum. CTRL-V. Evet, kaydetmiş. Şimdi beni de CTRL-C yaptım. Aynı şekilde buraya yapıştırdım. Sinan'ı da CTRL-C, CTRL-V yaparak yapıştırdım. Şimdi 3 tane hafızamda şey olması lazım. Peki bunları CTRL-V yazarsam en son ne kalıyor? Sürekli Sinan'da kaldı. Çünkü en son orada. Şimdi ben Windows tuşu ile birlikte V'ye bastığım zaman benim panom açılıyor. Burada gördüğünüz gibi daha önceden hangilerini ben yapmışım. Neyi seçmek istiyorum? Merhaba. Direkt merhabayı yazdım. Peki bundan sonra CTRL-V yaparsam neyi yazacak? Merhaba. Çünkü en son o kayıtlı kalmıştı. Tekrar aşağı indik. Nasıl açıyorduk? Windows ve V tuşu, yani CTRL-V değil de Windows V ile panoya ulaşabiliyoruz. Ve pano üzerinden burada daha önceleri de sizin kayıt ettiğiniz şeyler de olur muhtemelen. Onlardan herhangi bir tanesini seçerek işleminize devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.